Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün dört Mart iki bin yirmi iki haftanın son iş günü Cuma. Herkese iyi bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Tabii iki komşu ülkenin e, savaşı e, Türkiye'de e, sıkıntıya sokacağı benziyor. Önce aydınlarımız e, bölündü, bölünmeye başladı. Şimdi tartışılan konu ne? Efendim işte NATO Rusya'nın sınırına kadar gelmiş de e, Rusya ne yapacakmış işte ben kendi güvenliğimi nasıl sağlayacağım e, diyerek e, Ukrayna'ya e, girmiş. Mantık bu. E, bir kısmı e, böyle söylüyor. E, Rus taraftarları demeyelim artık, o lafı da kullanmak istiyorum ben, kullanmak istemiyorum. E, Rusya lehine düşünen e, kişilerin ifadesi böyle. Ama bu ifade çarpık bir ifade. Yani o mantıkla bakarsan Dede Ağaca yığınak yaptı. O zaman biz de Yunanistan'a girelim. Mantık mı bu? Yani NATO üyesi bir ülkeyle Rusya komşu olamaz mı? Komşu olarak yaşayamaz mı? Kaldı ki Ukrayna NATO'ya falan da girmiş değil. Bu bir. Yani o mantıkla bakınca Türkiye'nin de e, Yunanistan'a girmesi lazım. E, bu mantık değil. İkincisi tabii e, NATO'cu kafayla, Amerikancı kafayla e, bakıldığı zaman da işte Rusya şunu yapıyor, bunu yapıyor falan ediyor, filan ediyor. E, şeyi e, bu var. Yapıyor ediyor ama sen tahrik ettin. Bu işi bu noktaya e, Batı getirdi. Herkes aslansın, kaplansın falan e, diyerek e, şey yaparak e, e, Rusya'nın hışmını buradaki Doğu Avrupa'daki masum ülkelerin e, üzerine şey yaptı, çekti. Yani bir de işin de bu boyutu var. Yani al vurunu bir e, vur ötekine. Birinci e, e, nokta bu. Yani geçtik e, şeye, ikinci noktaya. Efendim işte NATO'cuyuz, Amerikancıyız, Amerikancı olalım, NATO'cu olalım. Ol. NATO Türkiye'yi korur mu? Yani buna samimi olarak inanmak mümkün mü? Samimi olarak inanacak bir Türk var mı? Yani bağımsız bakıldığı zaman buna inanmak mümkün mü? Ha, bu demek değil ki Türkiye NATO'da çıksın. Hayır efendim, çıkmasın. Çıktığı zaman Kıbrıs'ta bir sürü başımıza iş açılır. Ama hakkını, hukukunu koruyarak NATO'nun içerisinde zaten NATO'nun en güçlü ordularından birine sahip. Hakkını, hukukunu koruyarak devam etsin. Yani bugün Türkiye'nin NATO'da çıkması gereken bir şey değil, gün değil.
Ha, öbür tarafta e, Rusya'nın işte Kars Ardahan'ı bizden ister. E, işte Boğazları e, istedi. Zaten bu gerekçelerle biz e, NATO'ya girmiştik. Şimdi yeniden e, bunlar şey yapılıyor, e, ön plana e, çıkartılıyor. E, NATO'cu olmaya, Amerikancı olmaya zemin hazırlanıyor. Şimdi efendim tabii yani her şeyden evvel e, biz ülke içerisinde birlik olabilmeliyiz. Birlikte olabilmeliyiz. Birbirimizin sorularına samimiyetle cevap verebilmeliyiz. Ki beyin bu iki taraftan birine entegre değilse, entegre edilmemişse, yani Rusya'dan ya da Amerika'dan e, yana birinden birine satılmamışsa, satılmamışsa bu konuyla ilgili Türk aydınının birbirini kırmaya ve yormaya hiç hakkı yok. Yani bunu yetmiş seksen arası yaşadık. Bir, şu realiteyi kabul edelim. Türkler Orta Asya'dan ama kuraklık sebebiyle ama bilmem ne e, sebebiyle e, ayrıldık, ayrıldığı andan itibaren gözünü batıya dikmiştir. Ha, Batı kapıyı kapatıyor, pencereden giriyoruz. İşte pencereyi kapatıyor, bacadan giriliyor falan. Bugün e, Avrupa'da e, on milyon civarında bir e, şey var, Türk nüfusu var. Ha, bu Türk nüfusuna da Avrupa muhtaç. O da e, ayrı mesele. Gelmiş çoğunu vatandaş e, yapmış, e, çoğu vatandaş olmuş. Vatandaş olan insanlarımızın bir iki jenerasyon, üç jenerasyon <coughs> pardon, geçtiğini düşünürsek, onların çocukları ikinci nesil olmasa bile üçüncü nesilden itibaren biz o çocukları kaybedeceğiz. Yani ya Almanlaşacak ya Fransızlaşacak veya yaşadığı ülkenin şeyine gelecek. Yani dolayısıyla onların nüfus azalmasını uzun vadede engellemiş olacak veya işte o azalmaya katkıda bulunan bir konuma geleceğiz. İşin bu tarafı var. Ama ne var ki Türk Orta Asya'dan çıktıktan sonra gözünü bir defa batıya dikmiş. Ha, bunu geriye tersine çevirmek mümkün değildir. Bu bir. Bu realiteyi kabul etmek lazım. İki, bu demek değildir ki e, Türk batıya teslim olsun. Türkler batıya teslim olsun. Batıya şeye girsin. Batı'nın iyi yanları var ve hala hala da var. Yani o Fransız devriminden sonra işte e, gelişen e, anlayış, e, gelişen insan hakları, e, işte insan hakları evrensel beyannamesi, e, öteki beriki işte demokrasi şu bu. Ha efendim işte Batı iki yüzlü. Tamam iki yüzlü.
İşte Fransız devriminin üzerinde bilmem ne kadar geçti. Ama Allah rızası için, yani şimdi dünyada bir dünyanın bir yerinde bir sıkıntı çekildiği zaman, baktığınız zaman insanlar Rusya'ya gidiyor mu? Çin'e gidiyor mu? Hayır. Batı'ya gidiyor. Niye? Bugün kenara itilmiş olsa da, göstermelik olsa da, kağıt üzerinde kalsa da bu batılı değerler, yani batılı demeyelim de, yani insanlığın ortak müşterek malı, yani aklın yolu birdir. Elektriği biri bulmuş hepimiz kullanıyoruz. Arabayı biri bulmuş hepimiz kullanıyoruz. Yani bu e, insanlığın ortak şeyidir. Adalet sistemi işte e, bazı yerlerde iyi, bazı yerlerde kötü ama iyi olana hepimiz imreniyoruz. E, bizde de öyle olsa diyoruz. Dolayısıyla insanlığın e, ortak değerleri, müşterek değerleri olan e, şeyler hala çoğunluğu Batı'da var. Batı'nın iki yüzlülüğüne rağmen var. Batı'nın iki yüzlülüğüne rağmen var. Dolayısıyla yani dünyada başı ağrıyan, dişi ağrıyan Afganlılar niye gitmiyorlar Çin'e? Pakistanlılar işte ülkesinden kaçan niye gitmiyor Çin'e birader? Ya da Rusya'ya geçmiyor? Batı'ya gidiyor. Ha, e, bu, bu realite, bu gerçek Batı'nın matah bir şey olduğu anlamına gelmez, gelmiyor. Ama e, hala daha e, insani değerler Batı'da yaşıyor. Bunu da kabul etmek lazım. Bu e, birincisi. Yani bir de işin e, şey boyutu var. E, bu boyutu var. Dolayısıyla şimdi bu noktada e, ne yapacağız? Niye birbirimize düşelim? Yani işte Rusya bunun dibine kadar geldi, sokuldu, böyle yapacak, böyle yapacak. Dolayısıyla şeyin ne kabahati var. İşte Batı, NATO böyle yapıyor, böyle yapıyor. Bunların hepsi doğru. Dışarıdan bakıldığı zaman hepsi doğru. O zaman hepsi doğru olan şeyler için niye biz doğrulardan birini tercih ederek diğer doğruya karşı çıkalım? Ya da en azından niye doğrunun birinin arkasına sığınarak diğer doğrunun arkasına sığınmaya çalışan insanımıza düşman olalım? Yani bu bize lüks. Ha ben öteden beri yaptığımız çoğu programlarımızda bizi takip edenler bilir. Söylediğimiz şey şu. Ha, Türkiye neticede dünyada her devlette olabileceği gibi Türkiye'nin çıkarları çoğu kez Amerika'nın çıkarlarıyla örtüşüyor.
Ama kazanan hep Amerika oluyor. Ha, Türkiye'nin çıkarları Rusya'nın çıkarlarıyla da zaman zaman Rusya'nın çıkarlarıyla örtüşüyor. Ama orada da kazanan Rusya oluyor. O zaman e, bize düşen, bize düşen bu tartışmada, bu kaosta e, kiminle nerede çıkarımız örtüşüyorsa kaybeden biz olmayalım. Bütün e, hadise o. Yani hep kaybeden biz olduk bugüne kadar. Öyleyse e, bunu değerlendirebilelim. Yani e, işte kimle çıkarımızı örtüşüyorsa bir seferde kazanan e, Türkiye olsun. Biz olalım yani. E, hadise o. Asıl kafa yorulması gereken e, yer varsa bu. E şimdi kafanı sen ya, o Rusya'yı destekliyor, şiddetle, öfkelen, küfret, çağır, bağır, e, bilmem ne yap, işte Rusya Boğaz'ı istedi, Kars'ı istedi, Ardahan'ı istedi falan filan. E kendi bütün sinirlerini oraya yöneltip salim kafayla düşünemezsek hata ederiz. E söyledikleri doğru. Öbür tarafta baktım işte NATO kafa, NATO kafa, mermer kafa, NATO'cu, Amerikancı, söv sövebildiğin kadarıyla. Tamam kardeşim, haklısın ama enerjini oraya boşaltma. Stresini oraya boşaltma. Kendini yıpratma. Ee, işte öbür adama küfretme. O zaman el birliğiyle, el birliğiyle kime inanıyorsa inan. El birliğiyle Türkiye'nin örtüşen çıkar, bazı ülkelerle çıkarımız örtüştüğü zaman o işte biz nasıl galip çıkarız? Buna kafa yorun. Enerjinizi buraya harcayın. Birbirimize, enerjimizi birbirimize boşaltacağımız yere, şey yapacağımız yere. Zaten yeterince bölünebildiğimiz kadar bölünmüşüz. Yani Galatasaraylı, Fenerbahçeli diye bile bölünmüşüz. Artık bunu bile söyler hale geldik yani. Yani amip gibi bölündükçe bölünüyoruz, bölündükçe bölünüyoruz. Bir işin bu tarafı bu. Bu böyle olunca herkes aklını başına almalı. Birbirine NATO'cu, Rusyacı, Amerikancı diye suçlamaktan vazgeçmeli. Vazgeçmeli. Ee, kimin söylediği doğruysa aklın yolu birdir. O doğruların içerisinde bizim eğer çıkarımız Rusya ile örtüşüyorsa biz nasıl kazanırız? Rusya e, bu durumdan Rusya faydalanmasın, biz faydalanalım. Buraya e, kafa yoralım. Buraya e, zihnimizi çalıştıralım. Enerjimizi buraya yoğunlaştıralım. E, öbür tarafta Türkiye'nin çıkarları işte NATO ile e, örtüşüyorsa, e, Amerika ile örtüşüyorsa ama e, bir seferde biz kazanalım yani.
Ha şimdi daha hiç bir şey belli değil. Şimdi Rusya'nın nedir? Ee, iki bin on ikide Romanya'da e, işte iktidara gelen Romanya Başbakanı Victor Ponta, o zaman Avrupa Birliği Ponta'ya karşıydı. Amerika'da karşıydı. Ponta bunların şerrinden korunmak için olmalı bana göre bir e, Amerikan generalini, aynı zamanda e, NATO generalini, emekli olmuş bir NATO generalini, dolayısıyla Amerikan generali kendine güvenlik danışmanı olarak aldı. Yani şu anda e, yanlış telaffuz e, etmekten korktu, çekindiğim için ismi vermiyorum bu generalin. Ama yani bunu arayan internette bulur. Bu generalin iki bin üç yılında bir açıklaması var. Diyor ki önümüzdeki beş yıl içerisinde, beş yıl içerisinde işte yedi ülkenin diyor sınırları değişecek. yedi ülke kim? İşte Libya, Libya, Mısır, İran, Türkiye, Suriye filan. iki bin on ikiye gelindiğinde, yani iki bin üçte adam bunu söylüyor. Önümüzdeki diyor beş yıl içerisinde yedi ülkenin sınırı değişecek. iki bin on ikiye geldiğimizde Ponta bu adamı kendisine, Romanya Başbakanı, dönemin Romanya Başbakanı Ponta bu adamı kendisine işte A B D'nin ve A B'nin hışmından kurtulmak için güvenlik danışmanı olarak aldığında, hoş o da Ponta'yı, onu güvenlik danışmanı alması da Ponta'ya yetmedi de her neyse. Ee, geldi, geldiğimizde bu yedi ülkeden beşi e, gerçekleşmişti. Ama beş yılda değil, dokuz yılda gerçekleşmişti. Yani ne yapıyor? Batı hedefini, planını yapıyor. Diyor ki bunu beş yılda halledelim. E halledemezse de vazgeçmiyor. Altıncı yılda olmadı, yedinci yılda olmadı, onuncu yılda olmadı, on beşinci yılda olmadı, yirminci yılında taktik değiştirerek, karşılaştığı güçlüklere göre taktik değiştirerek o nihai hedefe varıncaya kadar, nihai hedefe varıncaya kadar o şeyin aldığı kararın peşinden gidiyor. E şimdi yani iki bin on ikiye geldiğimizde arada işte dokuz yıl geçmiş iki bin üçe göre yedi ülkenin beşi halledilmiş, defteri dürülmüş, defteri dürülmüş ve geriye iki ülke kaldı. Nere? İran ve Türkiye. İşte Büyük Orta Doğu Projesi bilmem ne geliştirdiler falan filan, onlar tutmadı. İşte e, İran'ın nükleer silahı var, bilmem ne var falan filan, işte Viyana'da orada görüş, burada görüş falan et filan et, bir sürü ambargo uygula. E yine tutmadı, o da tutmadı. Yani ne malum e, Rusya'nın bu noktaya çekilip de gelecek aylarda ya da gelecek yıllarda, gelecek yıllarda şimdi Türkiye ile uğraşıyor. İşte on beş Temmuz hadisesi oldu. FETÖ melaneti oldu. E ne yaptı? E parçalayamadı. FETÖ eğer e, başarılı olsaydı e, neydi?
Herkes bunu biliyor. Söylemeye gerek yok. Bir ay sonra bizim ordumuz nerede olacaktı? Ha, dolayısıyla Türkiye'yi yordu. Yordu, uğraşamadı. Ha bir işte şeyin ünlü bir matematikçiye sormuşlar işte siz nasıl dinleniyorsunuz? Yani yorulduğunuz zaman ne yapıyorsunuz? Vallahi demiş ben yorulduğum zaman fizik problemi çözerek dinleniyorum. Yani şimdi Türkiye ile uğraşıyor, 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 kopartamıyor. Amacına ulaşamıyor. Bu sefer e, matematikçinin fizik problemi çözdüğü gibi İran'a yöneliyor. Orayla uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Orada başarı sağlayamazsa dönüyor Türkiye ile uğraşıyor. Yani şimdi şeytani plan yapmakta, şeytani e, düşünme e, tarzının bir yıl sonra, belki de bir ay sonra, yani Türkiye'ye yönelmeyeceğini nereden bilebiliriz? Dolayısıyla bize düşen, bize düşen vatandaşından dağdaki çobanından tepedeki cumhurbaşkanına kadar bize düşen içeride biz sağlam olmalıyız. İçeride biz sağlam durabilmeliyiz. Yani bir e, Kurtuluş Savaşı dönemini, İstiklal Harbi dönemini bırak, e, baktığımız zaman topyekün millet seferber olmuş. Yani işte Türk ordusunun zaman zaman geriye çekilişi var. Bulunduğu yeri belli etmeme e, çabası var. Ama onu civardaki köylüler, köylülerimiz e, biliyordu, görüyordu. En küçük çocuğundan en büyüğüne kadar hiçbirisi koşup gidip Yunan'a gidip de işte gece Türk ordusu burada geçti diye ihbar etmedi. Ama bu deyyuslar devletin bilgilerini alıyor, veriyor onlara. Verdiler. Yani önemli olan milletin kendi iradesi, kendi bütünlüğü. Ha, tepedeki hükümet e, gereğini yapıyor. Bugün de gereği neyse e, onu yapıyor. E, işte iki komşu ülke, e, Türkiye'nin elinden gelen bu. İnsani yardım açısından maksimum e, derecede e, üzerine düşeni gerçekleştiriyor. E, insani yardım açısından, e, şey açısından. E, hükümet e, yapacağını yapıyor. Ama biz tabanda, hele hele işte aydınlar, e sen televizyona çık akşama kadar, e kardeşim Rusya'nın ne günahı var, kendini koruyor. İşte NATO gelmiş dibine girmiş. Ya kardeşim Rusya ile bir NATO ülkesi komşu olamaz mı? E işte Rusya'nın, Sovyetlerin eski yeriymiş Ukrayna. İyi o zaman. Yani Sovyetler zamanında Ukrayna'nın yeriydi diye, şey Ukrayna Sovyetlere aitti diye sen oraya yürürsen o zaman biz de Balkanlara yürüyelim. Kosova'ya yürüyelim. Bu mantık mı? Osmanlı'nın yeriydi diye. Bu mantık mı? Böyle bir bakış açısı olabilir mi? Yani Rusya'yı böyle savunamazsınız.
Bizim günahımız ne o zaman? Biz de eski bıraktığımız yerlere yürüyelim. Sen niye Ermenistan'ı silahlandırıyorsun? Orada soykırım yaptırıyorsun. E biz de Ermenistan'ı işgal edelim. Yani böyle mantık olamaz. Yani o mantık e, Sovyetlerin alanıymış da NATO oraya kadar gelmiş. Tamam kardeşim, o Sovyetler bitti. O devir bitti. Kapandı gitti. Yani sen öyle onu yapmaya kalkarsan herkes iki yüz yıl önce, üç yüz yıl önce, yüz yıl önce kendine ait yerlerin peşine düşerse dünyada işin içinde çıkılmaz bir kaos olur. Dolayısıyla bize düşen zaten yukarıdaki hükümet e, bugün e, doğru hareket ediyor. İki komşu ülke diyor. İkisini de kırmadan, e, küstürmeden e, insani yardım boyutunda e, elinden gelen her şeyi seferber ediyor, şey yapıyor. Efendim işte Türkiye Ukrayna'ya silah satmış falan filan. E kardeşim Rusya da satıyor. Rusya Ermenistan'a silah satmıyor mu? O silahlar Azerbaycan'a yönelmedi. Yani bunlar şey değil. Silah, herkes silah satıyor. Ben de sattım. Ne bileyim nerede kullanacağını. Bu tip gerekçelerle, bu tip gerekçelerle şey değil. Yani toparlarsak Amerika ya da Rusya bunlardan birinin arkasına takılarak, onlardan birinin haklı olduğunu sanarak birbirimizi boğazlamayalım. Birbirimizle kötü olmayalım. Birbirimizle uğraşmayalım. Birbirimizi suçlamayalım. Varsa beynimiz, Allah'ın verdiği beyni, Allah'ın verdiği beyni bu tip kargaşalarda ne yaparsa e, tür, yaparsak Türkiye'nin lehine olur. Birincisi buna yor beynini. O kolay. Ortada ne var? İki emperyalist devlet var. Yani sen şey misin yani e, tarih sahnesine yeni çıkmış orada bir aşiret devleti misin ki birinden birinin koltuğunun altına giresin? Sen tarihin var olduğu günden beri varsın. O zaman öyleyse senin de bir stratejin olmalı. Yani Mete Han'ın Çin'i yendiği dönemi düşün. Çin'in nüfusu neydi? Bizim nüfusumuz neydi? Yani o zaman şey değil. Yani bugünkü imkanlarımızın şöyle oluşu, böyle oluşu, sınırlı oluşu falan filan bunların hiçbirisi bahane değil. Türk aydınları kafasını, kafasını, e, enerjisini, enerjisini birbirine değil, <clears throat> birbirine değil, ortada olan problemi çözmeye yöneltmeli. Sen yaz çiz, bir şey keşfet, bir şey düşün, bir formül bul, bir yol bul, bir siyasi deha örneği sergile. Otur gazetede makale yaz, öbür tarafta <coughs> televizyonda çık izah et. Onu er geç senin hükümetin uygular.
Yani eğer bir Türk vatandaşı böyle dahiyane bir şey bulursa hiç şüpheniz olmasın Türk devleti onu uygular. E o zaman biz enerjimizi buraya sarf edelim. Yani iki emperyalist devletten e, biri için birbirimizi boğazlamayalım. Yeterince parçalanmışız, yeterince bölünmüşüz. Toplumun birbirine güveni yok. Bu Fethullahçı terör örgütü, Fethullahçı casusluk örgütü, bu sinsi şeytani örgüt milletin birbirine olan güvenini yok etti. Yarın Allah göstermeye, Allah muhafaza Türkiye'nin başına bir iş gelse, bir iş gelse, ya demek ki yani komşu evde oturan şey kalkacak gidecek NATO subaylarına işte bu şuydu, bu buydu falan diye ya da Rus komutanına ihbara koşacak. İhbar yarışına girecek. Bunlar geçmişte tarihte görülmemiş şeyler de değil. Öyleyse e, toparladığımız zaman tabii bu konu üzerinde çok konuşulabilir, şey yapılabilir. Bu, bugün Türkiye'nin çıkarı Rusya ile örtüşür, Amerika ile örtüşür, yarın Çin'le örtüşür falan. Bunlar e, ayrı şey. Türkiye'yi idare eden e, hükümetler e, bunun gereğini yaparlar. Ama biz Türk aydınları olarak, Türk halkı olarak, Türk vatandaşları olarak birbirimizi Amerikancı, Rusça, Rusçu ya da Çinci diye suçlayamayız. Böyle bir lüksümüz yok. Enerjimizi o kanallara akıtamayız. Bunu yapmışız geçmişte, acı örnekleri var. Öyleyse herkes enerjisini ve aklını bu kaosta, bu kaos zemininde geleceğin ne olduğu bellisiz, bilinmiyor. Biz nasıl ayakta zarar görmeden ayakta kalabiliriz? Enerjimizi buraya harcamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bugünlük programımızı burada noktalıyoruz. Herkese iyi bir hafta sonu dileyerek pazartesi günü saat on dokuzda buluşmak ümidiyle hoşça kalın efendim.